Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. İşte Roblox yazıyor bakın. İşte oynuyoruz şu an, buradaki evine girdik. Arkadaşlar ee, bizim bir ev yapmamız lazım şimdi. Ee, ee, ev yapımı yok mu burada, bir arayalım koşalım. Durun be arkadaşlar. E, ev he burada var. O ne? Tamam diyor. Arkadaşlar onun evine girdim. Bak şimdi anne yazacağım. Anne. Anne yazdım. Yazdım. Anne yazdım arkadaşlar. <laughs> Anne aldım. Runa Hus. Runa Hus. Öyle arkadaşlar, öyle bir dakika. Hangi ev? Hangi evleri? Hangi ev? Arkadaşlar, aa, evine girdik arkadaşlar şu an milletin, bakın. Evindeyiz şu anda. Ee, biz de kapıyı kilitlemesinler ha. Olmasın öyle şey. İşte bu ev. Uhu, çaldık kapıyı. Bu ev. Bu ev mi? Oğlum hadi hadi. Bomba patladı ha. Bomba patladı arkadaşlar. Açın oğlum kapıyı ya. Durun bir dakika arkadaşlar. Oğlum hadi açın kapıyı ya. Aç kapıyı lan, içeri gireceğim. Aç kapıyı. Açmıyor kapıyı bana. O zaman öyle olsun, ben de kapıyı kıralım. İkisi de birazcık patlayacak. Arkadaşlar. Evini yakalım bir de onun. Bir dakika, evini yakalım. Evi nerede? Ay, e, bomba patlatalım şuraya. Ve kaç. Bomba patladı arkadaşlar. Oğlum o bomba ne başladı işte.
Bütün her yeri patladık ya. İçeri girebiliyoruz mu? Dur be. Şu içeri girelim bir. Ee, biz kilidi açamıyoruz ya normalde. Arkadaşlar bunun evine girdik mi? Ee, kendimize bir ev yapalım. Ee, bir dakika. Şöyle yapayım ben. Evet arkadaşlar böyle olsun. Koşuda ev yapalım ya. Arkadaşlar şu villalı evi yapalım bir. Ee, üş üş eve bak ha. Ama çok çok çirkin değilmiş arkadaşlar. Vallahi bakın. Aha buraya. Arkadaşlar şurada ne yazıyor biliyor musunuz? Durun bir. Ee, cumartesi bakın. Cumartesi yazıyor, görüyor musunuz? Şurada cumartesi yazıyor. Yani sabahın erkeni arkadaşlar. Ee, kapıyı kilitledik. Hadi bir, bir dakika, arabamı garaja koymam lazım. Garaj açılsın bir garaj. Evet açıldı zaten. Ee, niye alınmıyor? Alınmıyor o zaman. Araba alınmıyormuş arkadaşlar. Neyse pahalı, biz gidelim. Koş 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 koş. Uh. Arkadaşlar dün geçen sene e, biz öğretmen şey oynuyorduk, ondan video. Nerede lan bu? Bir tane şarkı çaldı arkadaşlar. Nerede o şarkı? Vıda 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 çalmıştı ya arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? E şimdi çaldı ya biz buradan gelerken bakın. Biz şöyle Muhammed olalım, biz Muhammed'iz zaten. Bak böyle geldik. Evet burada durduk. E, yine aynı geliyor şarkı, bakın arkadaşlar. Durun bir böyle telefonu koyacağım. Bakalım ses gelecek mi? Aa, ay o şey, o şarkı gelecek mi? Hadi bakalım bir. Dinleyelim arkadaşlar. Evet şu anda gelmiyor. Buraya geldim mi oluyor? Bak yine o şarkı çalıyor. Şarkı çalma ya lütfen abi ya. Ay ya buraya şimdi ne yapacağız başka? Arkadaşlar ne yapalım, yoruma yazın ya. Ne yapalım ama ya. Birisini trolleyelim arkadaşlar. Olur. Evet evet olur ya. Canım sıkılıyordu zaten benim ya. Bir dakika başkalarının evine bakalım bir. Bakalım bir bakalım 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 bakalım. Şu efsane bakın şu, şu evi trolleyelim bir.
Ee, şu evi trolleyelim. Ee, şu evin sahibi arkadaşlar bakın. İşte o evin sahibi. Arkadaşlar durun bir. Ee, şu kutuyu al, al şu kutuyu. Evet arkadaşlar aldık. Lazım bize bu. Ee, bunu şimdi. Ee, bunu ne yapacağız biz? Aha bu. Bakın şurada kırmızı şey var. Arkadaşlar. Ee, durun bir. Nerede var? Ee, bir dakika. Buna bakıyoruz bir, hiçbir şey yok burada. Aha bu. Aha bu. Evet kırmızı. Hadi yakıl artık ya. Uhu. Kırmızı toz oldu arkadaşlar her yer. Bakın kırmızı toz şu an her yer. E bakın arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Bakın şu an kırmızı toz. Ee, bir daha yeşil yapalım. Durun bir yeşil, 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 yeşil işte burada. Ee, bir de şuraya yeşil yapsak daha iyi olur. Hadi be. Ya giremiyoruz arkadaşlar. Şu kutuyu bir kaybedelim öyle gireriz. Bir dakika. Oğlum girilmiyor ya. Sinirlendim arkadaşlar şimdi. Bak burada da benim evim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Durun bak göstereyim size. Aha bak şu benim evim arkadaşlar. Bakın şu bak şu. Bak şu benim evim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yaptım ya bunu. Bu benim evim arkadaşlar. O işte benim evim. Ee, villa. İşte bilmiyorum. Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bay bay. Bunu yatağına e, pin kaldır. Bunu yatağına geçirteyim. Hemen videoyu bitireceğim. Ee, o araba efsane bakın. Arkadaşlar. Araba efsane he. Ferrari gibi. Üü, ben bununla dışarı çıkarım he. Bakalım bakalım hadi bakalım ya. Yarınki Roblox'ta görüşürüz arkadaşlar. Bakın yatıyor şu anda. Tamamdır. Arkadaşlar bay bay. Yatıyor şu an Roblox karakterim yatıyor. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Bay bay hadi bakalım.